Bir Amerikan şirketi kıyı taşımacılığında devrim niteliğinde bir çalışma yaptı. Yeni geliştirdikleri elektrikli Paladin isimli araç hem denizde hem de havada gidebiliyor.
Hem uçuyor, hem yüzüyor, hem de kanat üzerinde süzülerek ilerliyor. A B D'de geliştirilen yeni elektrikli deniz uçağı kıyı taşımacılığının geleceği olarak görülüyor.
Flying boat.
Seaglider tamamen elektrikli bir uçan teknedir. Bölgesel kıyı taşımacılığında trafiğe takılıp kaldığınız rotaların oluşturduğu sorunları çözmek için tasarlandı.
Or to fly
A B D'li Regent Craft isimli şirket çığır açan bir teknolojiyle Seaglider'ın tipi Paladin isimli aracı tanıttı.
or
Bir Seaglider üç modda çalışır. Yüzer, kanat sörfü yapar ve uçar. Bu bize limanda yüksek dalga toleransı sağlar ve ardından tıpkı bir kuşun uçtuğu gibi su yüzeyinin üzerinde bir hava yastığı üzerinde uçarız. Kanatların altındaki havayı kanat ile su arasında sıkıştırarak alçak uçan kuşlar gibi muazzam bir kaldırma kuvveti sağlar ve uçuş desteği sağlar.
of the water, just like a bird.
Seaglider'ı tanımlamak biraz zor. Aynı anda hem uçak, hem tekne, hem de yelken sörfü mantığında çalışan bir deniz aracı.
Şu anda deniz uçakları ve uçan tekneler sudan havalanmaya çalıştıklarında suyun yüzeyine çarpıyorlar. Dalga toleransları çok düşük. Bu yüzden iç su yollarında, göllerde ve nehirlerde uçmak zorunda kalıyorlar.
Yeni nesil bu araç benzerlerinin aksine dalgalı denizlerin gerçek kaptanı olmaya aday.
Deniz planörlerinin ise hidrofoili var. Bu bir su altı kanadı. Bunu yelken dünyasından, yarış dünyasından alıyoruz. Hidrofoil adı verilen bu su altı kanatları deniz planörlerini su yüzeyinden kaldırarak bize bir buçuk metrelik bir dalga toleransı sağlıyor. Yani bu aslında bir kasırga ve kanatla havalanmadan önce saatte yaklaşık seksen ila yüz kilometre hıza ulaşmamızı sağlıyor.
Deniz taşımacılığında devrim yapması beklenen Seaglider, savunma sanayinin de şimdiden gözdesi.
Savunma tarafında da yoğun bir ilgi görüyoruz. Bugün A B D deniz piyadeleri ile on beş milyon dolarlık sözleşmemiz var.
iki bin yirmi yedi yılına kadar dünyanın pek çok yerinde faaliyete geçmesi bekleniyor.